Evet arkadaşlar, hepiniz Canım Hocam kanalına tekrardan hoş geldiniz. Fen dersiyle devam edeceğiz. Ee, bugün mevsimler ve e, iklim yok gerçi. Mevsimlerle ilgili arkadaşlar e, birkaç tane yeni nesil soru şey yapmaya çalıştım. E, daha detaylı aldım. E, konuyu daha iyi kavrayabilmemiz için. Dönenceler bir önceki de bir önceki ders tam oturmadığını düşündüm. Dönenceleri daha çok e, daha çok yer verdim. Şimdi şöyle bir bakalım. Merhaba hocalara cevap verelim. Biraz chatleşelim diyorum. Hocam nasılsınız demiş Sevde Betül. İyiyim canım, sen nasılsın? Çalışmaların nasıl gidiyor? Bilal Kesepara, hocam bugün yine çok güzelsiniz. Teşekkür ederim Bilal'cim, o senin gözlerinin güzelliği. Ee, şey yapmaya mı çalıştınız? O şeyin başını kaçırdım herhalde Hazarcığım. Merhaba hocam, merhaba. Oo, bayağı buradayız yani. Nastaş hocam nasılsınız? İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? Nasıl gidiyor çalışmalar? Ee, birinci dönem olmasına sevindiniz mi? Üzüldünüz mü? Ne yaptınız? Emre Civelek, Emre Civelek kendini etiketlemiş. Emre merhaba. Nehir Sade gülücükler koymuş. otuz yedi kişiyiz, üç sınıf. Ee, arkadaşlar daha çok olalım. Yani e, biliyorsunuz fen bizim için önemli. Arkadaşlarımızı çağıralım. Gelsinler, soru sorsunlar. İşte sorularımızı görelim. Ee, bu şekilde ne yapalım arkadaşlar? Birbirlerimizle yardımlaşma ve dayanışma içerisinde e, sorumuzu yapalım, e, konumuzu yapalım, feni fullleyelim. Birinci dönem konularımız biraz basitti. E, ben de derslerde gördüğüm kadarıyla birinci ünitelerden, yani birinci dönemden bir problemimizin kalmadığını düşünüyorum. Hocam tabii ki sevdim. Sadece birinci dönemden geleceğine. Şimdi sevindik, hepimiz çok sevindik. Ben de çok sevindim. Basit makinelerde falan takılmıştınız arkadaşlar. Ee, ama baktığımızda yine ne kadar konumuz az olsa da kapsam o kadar yüksek olacak. Bunu da biliyoruz tabii ki de. Sude Şahan geldim demiş. Hoş geldin Sude. Ben de seni bekliyordum derse <laughs> başlamak için. Ondan sonra ne yapıyoruz? Bol bol sorular çözerek tabii ki de ne kadar detaya girebilirler. Siz çok çalışırsanız, siz elinizden geleni yaparsanız e, istedikleri kadar detaya girsin diyorum. Ve arkadaşlar e, hocam kaç soru var? Toplam dört tane soru var. Sorularımızı göreceksiniz, biraz uzun ama olsun. Sonuçta yeni nesil sorular değişmedi. Yine karşımıza hep uzun sorular gelecek. Ee, şimdi başlıyorum arkadaşlar. Soruyu zaten ne yapıyorsunuz? Görüyorsunuz. Ben e, mevsimleri anlatırken arkadaşlar demiştim ki önce bizim konum bize neyi ifade ediyor? Konum hangi tarihi veriyor? Buna göre ne yapacaksınız? Soruyu buradan e, çözmeye başlarsanız sizin için daha iyi sonuçlar elde edebiliriz diyorum. Şimdi soruya geçiyorum. Artık yine arada muhabbetimizi, muhabbetimize devam ederiz. Bazı şehirlerde Hocam biz çözelim mi? Selahattin'cim tabii ki de çözebilirsin. Soru karşında, ben soruyu okuyana kadar sen çözebilirsin. Bazı şehirlerde dünya üzerindeki konum bir, iki, üç, dört ve beş ile gösterilmiştir diyor. Dünyanın güneşe göre konumu şekildeki gibidir. Bir gün boyunca K ve L şehirlerine düşen ışık miktarına ait grafik aşağıdaki gibidir denmiş. Şimdi buna göre K ve L şehirlerinin dünya üzerindeki konumu hangi seçenekte verildiği gibi olması beklenir demiş. Şimdi soruyu arkadaşlar çözmeden önce soruyu bir analiz yapıyorum. Şimdi burada bana ne söylemiş? Işık miktarı demiş, değil mi? Işık miktarına baktığımda ışık miktarı, yani ışık enerjisi dediğim şey neydi? Benim ışığım iki çeşit gelebiliyordu. Dik gelebilir, eğik gelebilir, değil mi? Eğer dik geldiğinde neyi ifade ediyordu benim için? Yaz mevsimini ifade ediyordu. Yaz mevsimi nedir? Sıcaktır. Yani sıcaklık artışı ışık enerjisinde bir artış bekliyorum. Eğik arkadaşlar bana kimi ifade ediyordu? Kışı ifade ediyordu. Soğuk olması gerekiyordu diyorum. Şimdi soruya baktığımızda gençler şu bilgiyi, yani şu bilgiyi her zaman bilin zaten. Bu bilgileri bildiğim sürece ne yaparım? Ben soruyu çözerim. Şimdi güneşe göre konumuna baktığımda arkadaşlar bana burası neyi ifade ediyor? Sanki yirmi bir Haziran tarihini ifade ediyor diyorum. Şimdi yirmi bir Haziran, o cevaplarım geldi, mükemmelsiniz. Şimdi yirmi bir Haziran'da arkadaşlar neydi benim? Bir ekvatorum vardı. Ekvatorun üstündeki yarım küreye ne diyordum? Kuzey yarımküre. Ekvatorun altındaki yarım küreye ne diyordum? Güney yarımküre diyordum. yirmi bir Haziran'da kuzey yarımküre yaz mevsimini mi yaşayacaktı? Evet, güney yarımküre ise tam zıttı, kış mevsimini yaşayacaktı diyorum. Şimdi arkadaşlar e, kuzey yarımkürede benim hangi dönencem vardı? Yengeç dönencem vardı. Güney yarımkürede ise hangi dönencem vardı? Oğlak dönencem vardı. Bu yüzden baktığımda birinci konum ve beşinci konum arkadaşlar dönencelerin üstünde mi? Evet. O yüzden mesela ben kuzey ve güneyi bulamadım. Dönencelerden de gidebilir miyim? Evet, gidebilirim. Yengeç dönencesi bana kimi ifade ediyordu? Kuzey yarımküreyi. Oğlak dönencesi ise güney yarımküreyi ifade ediyordu. Şimdi geldim. Işık enerjisi en fazla olan L miymiş? Evet. O yüzden L hangi mevsimi yaşamak zorunda? Yaz mevsimini. K'nın daha az olduğu için hangi mevsim olmalı? Kış mevsimi olmak zorunda diyorum. Bu yüzden baktığımda L arkadaşlar birinci bölgeye gelmek zorunda. Çünkü yaz yaşamak zorunda. K'nın ışık enerjisi L'ye göre az olduğu için L de güney yarımkürede yani beş olmak zorunda. Peki diyeceksiniz ki Hocam niye iki, üç ve dört değil? Arkadaşlar güneşi gördüğümüz yer ne yapıyor? Gündüzü yaşarken diğer taraflar geceyi yaşıyorlar. Ve benim için gece önemli değil. Ben ne hakkında yorum yapıyorum? Gündüz üzerinden konuşuyorum. Bu yüzden cevabım A şıkkıdır diyorum. Yani bu soruda bana neyi soruyor? Dik geldiğinde yaz, eğik geldiğinde kışı bu öğrenci biliyor mu diye e, ne yapıyorum arkadaşlar? Soruyu analiz ediyorum. Hocam sorumuz var mıdır bu soruyla ilgili? Şu anlık yoksa diğer soruma geçiyorum arkadaşlar.
Şimdilik yoktur hocam.
Şimdi şöyle uzun bir sorum var. Ee, genellikle mevsimlerle ilgili böyle sorular karşınıza gelebilir diyorum. Şimdi baktığımda soruyu okuyorum. Siz de benimle birlikte okuyabilirsiniz. Cevapları arkadaşlar chatten görüyorum, yazabilirsiniz diyorum. Bu arada like atmayı unutmuyoruz. Şimdi soru iki. Dünyanın eksen eğikliği ve güneş etrafındaki hareketine bağlı olarak ne oluşuyormuş? Mevsimler oluşur. Bunu zaten biliyorum. Ve gece gündüz süreleri yarım küreye göre farklılık göstermektedir. Örneğin bir yarım kürede en uzun gece yaşanırken diğer yarım kürede en uzun gündüz yaşanır. Yani arkadaşlar burada soru bana ne diyor? Mevsimlere baktığımda zıt mevsimler yaşarken diyor e, gece ve gündüz süreleri de birbirinin tam zıttı oluyor diyor. Soruyu analiz ettim. Bu yer küre dünya, yani dünya üzerinde bulunan bir yer ok ile gösterildikten sonra dört farklı kişinin ifadesi aşağıda verilmiştir. Buna göre hangi kişi kesinlikle ok ile gösterilen yerde yaşar diyor. Oka bakıyorum. Ok hangi yarım kürede? Oğlak dönencesinin üstünde. Oğlak dönencesinin üstünde olduğuna göre hangisinde? Güney yarım kürede yer almak zorundadır diyorum. Şimdi birinci kişi diyor ki bana, yaşadığım şehir, yaşadığım yer yirmi bir Haziran'da yaz mevsimi başlar. Bir kere yirmi bir Haziran'ı incelediğimde yirmi bir Haziran'da kuzey yarımküre yaz, güney yarımküre neyi yaşıyordu? Kışı yaşıyordu. O yüzden yaz değil kimi yaşamak zorunda? Kışı yaşamak zorunda. Birinci kişiyi eledim. İkinci kişi diyor ki yaşadığım yerde yılın yalnız iki günde gece ve gündüz süreleri birbirine eşittir diyor. Yani bana ekinoks tarihlerini mi söylüyor? Evet. Ama ben ekinoks tarihlerinde yani yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerinde ne biliyorum arkadaşlar? Hangi yarım kürede olsun, hangi dönencede olursa olsun ne yapıyorum ben? Her yani iki gün yaşıyorum. O yüzden ikinci kişinin yaptığı yorum doğrudur. Ama ben Oğlak'ta mı Yengeç'te mi olduğunu bu mantıkla bulabilir miyim? Bulamam. O yüzden yani kesinlikle dediği için yanlış olabilir deseydi ikiyi de alabilirdim diyorum. Şimdi üçüncü kişiye geçtim. Yaşadığım yerde yirmi bir Aralık, e, Aralık'ta yılın en kısa gecesi yaşanır. Şimdi yirmi bir Aralık'ı ne yapıyorum? İnceliyorum. yirmi bir Aralık'ta şuradayım. Kuzey yarımküre ne yaşıyor? Kış yaşıyor değil mi? En uzun neyi yaşıyor? Geceyi yaşıyor. Güney yarımküre ise arkadaşlar hangi mevsimi yaşıyor? Yaz mevsimini. Yaz mevsimini yaşadığı için en uzun neyi yaşıyor? Gündüzü yaşıyor. En uzun gündüzü yaşadığına göre aslında en kısa da geceyi mi yaşaması gerekiyor? Evet, o yüzden üçüncü kişi doğru bilmiştir. Ama dörtte niye yanlış? Bunlara bakalım. Yaşadığım yerde yirmi bir Haziran'dan itibaren gündüzler kısalmaya, geceler uzamaya başlar diyor. Şimdi yirmi bir Haziran'da kuzey yarımküre yazı, güney yarımküre neyi yaşıyordu? Kışı yaşıyordu. yirmi bir Haziran tarihinde arkadaşlar güney yarımküre en uzun neyi yaşayacak? Geceyi yaşayacak. En uzun geceyi yaşamaya başladığından itibaren geceler ne olacak? Kısalmaya başlayacak, gündüzler uzamaya başlayacak. Şimdi burada bu soruyu analiz ettiğimde arkadaşlar itibaren kelimesi benim için önemlidir. Şimdi itibaren kelimesi benim için neden önemlidir? Baktığımızda gençler e, burada itibaren diyor. Şimdi ben yirmi bir Haziran'da kuzey yarımküre için konuşuyorum. Şimdi ben yirmi bir Haziran'da en uzun neyi yaşadım arkadaşlar? Gündüzü yaşadım. Artık yirmi iki Haziran'a geçtiğimden itibaren arkadaşlar en uzun gündüzü yaşadım. Gündüzler ne olacak? Kısalmaya başlayacak. Geceler uzamaya başlayacak. Şimdi yirmi bir Haziran'dan sonra yirmi üç Eylül ekinoks tarihlerine mi geldim? Evet. Bu ekinoks tarihlerinde gece ve gündüz eşitlenecek. Daha sonra yirmi bir Aralık'a geçtiğimde arkadaşlar eşitlendikten sonra yirmi bir Aralık'ta en uzun geceyi yaşayabilmem için geceler ne olacak? Uzamaya başlayacak. O yüzden itibaren kelimesi benim için nedir? Mevsimleri çözerken önemlidir. Ama ben burada e, Oğlak dönencesi üzerinde olduğu için nokta hangi nok- yarım küre için konuşuyorum? Güney yarım küre için konuşuyorum. Güney yarım küre için konuştuğum için yirmi bir Haziran'dan itibaren gündüzler uzamaya, geceler ise kısalmaya başlayacak. Çünkü yirmi bir Haziran'da güney yarım küre hangi mevsimi yaşıyor? Kış mevsimini yaşadığı için en uzun geceyi yaşamak zorundadır diyorum. Ve bu soruyla ilgili sorusu olan var mı? Var mı hocam şu anlık?
Şimdilik yoktur hocam.
Evet, geçtim. Yine bir yeni nesil sorum var. Şöyle yapayım. D şıkkını da görün arkadaşlar. Şimdi yine geldim bir eksen eğikliği sorusu. Eksen eğikliğinden dolayı kuzey ve güney yarımkürede gece ve gündüz süresi yıl boyunca değişiklik gösterir. Ne, neden arkadaşlar? Eksen eğikliğim vardı. Güneşten gelen ışınları aynı şeyde almıyordum. O yüzden gece ve gündüz ne yapıyordu? Süreleri değişiyordu. Örneğin güney yarımkürede yirmi bir Aralık tarihinde en uzun gündüz, en kısa gece yaşanırken Kuzey yarımkürede yirmi bir Haziran tarihine kadar gündüzler uzarken geceler kısalır. Güney yarımkürede ise tam tersidir diyor. Şimdi buradaki baktığında bana neyi anlatıyor arkadaşlar? Aslında sorunun gidişatını anlatıyor. Bakın şimdi hiçbir bilgiyi kullanmadan tamamen kendi sorunun içinde çözeceğim. Tam tersidir diyor, değil mi? Yani sana diyor ki yirmi bir Aralık ve yirmi bir Haziran birbirinin tam tersiymiş. yirmi bir Aralık tarihinde dünyanın güneşe olan konumu ve gece gündüz süresi verilmiş. Bir kere güneş buradan arkadaşlar soldan sağa mı vuruyor? Evet, o yüzden ben bunun hangi tarih olduğunu biliyorum. yirmi bir Aralık olduğunu biliyorum. yirmi bir Aralık'ta hocam rüzgarları anlatır mısınız? Arkadaşlar yarın detaylı olarak rüzgarlara giriş yapacağım. Bu sene zaten bununla ilgili ne yapacak bir soru bekliyoruz diyorum. Şimdi yarın anlatacağım rüzgarları, kaçırmayın. Şimdi buraya baktığımda arkadaşlar K'ya bakıyorum. yirmi bir Aralık'ta en uzun geceyi mi yaşamış? Evet. En kısa da gündüzü yaşamış. Şimdi bana soru ne diyor? yirmi bir Haziran tarihinde K L M'nin şehirlerinin gece gündüz süresi. Bir kere K şehri yirmi bir Aralık ve yirmi bir Haziran soruda bana ne diyor? Tam tersi durumlardır diyor. O yüzden yirmi bir Haziran'da ben en uzun gündüzü yaşarken en kısa neyi yaşamak zorundayım? Geceyi yaşamak zorundayım. Şimdi şekli inceliyorum. Burası arkadaşlar ne? Kuzey yarımküre. Burası M'de ne? Güney yarımküre. L'de nerede bulunuyor? Ekvatorda bulunuyor. Şimdi buraya baktığımda kuzey yarımküre ve güney yarımküre şurada soruda bana demişti. Tam tersini yaşamak zorundaydı. O yüzden K'da eğer gündüzler daha uzun uzunsa M bunun tam tersi bir yarım kürede olduğu için ne yapacak? M'de de arkadaşlar ne olacak? Gece daha uzun olacak. Bu yüzden cevabım nedir? A şıkkıdır diyorum. Yani sorunun kendi içinde mi yaptım? Evet. Buyurun hocam.
Ee, hocam Kaan'ın birinci soru için bir sorusu var. Ee, bunun yerine, evet birinci sorusu için.
Birinci soru. Şöyle bulayım. Evet, buldum.
Şöyle ki, e, hocam bunun yerine gölge boyu olsaydı.
Şimdi arkadaşlar gölge boyu olsaydı yine gölge boyumuz da aynıdır. Dik gelen ışında ne yapacak? Gölge boyu az. Yine eğik gelen yerde gölge boyu fazla. Yani burası yirmi bir Haziran kuzey yarımküre yazsa burada gölge boyu az. Bir dahaki sorumuz zaten gölge boylarıyla ilgili. Buradaki kış olduğu için gölge boyumuz nedir? Fazladır diyorum. Yine aynı sonuca ulaşmam gerekiyor. Yani şuraya gölge boyu yazsaydı da yine aynı sonuca ulaşacaktım diyorum. Tamam mıdır?
Tamamdır hocam.
Bu soruyla ilgili bir sorusu olan var mı arkadaşlar?
Şimdilik yok gibi sanki.
Şimdilik yok.
Evet, şimdi son sorumuza geldim. Şimdi dördüncü soru. Şöyle bir bakın isterseniz ve cevapları e, bulalım. Şimdi tamamen deminki arkadaşımızın sorduğu gibi gölge boyu sorusu. Şimdi bir tane çubuğu bırakmışım bir zemine ve ben bunu aralıklarla çubuğun nesini ölçmüşüm? yirmi bir Aralık'tan yirmi bir Haziran'a kadar gölge boyu uzunluklarını ölçmüşüm ve yirmi bir Aralık'ta arkadaşlar gölge boyu maksimum olurken yirmi bir Haziran'da ne olmuş? Gölge boyu azalmış. O yüzden baktığımda konumu bilinmeyen bir yerde zemine dik olarak e, çubuk dikilerek öğle vakti çubuğun gölge boyu ölçülüyor. yirmi bir Aralık tarihinden yirmi bir Haziran tarihine kadar aynı saatte yapılan ölçümlerde çubuğun gölge boyunun değişim grafiği aşağıdaki e, grafikteki gibi gerçekleşmektedir diyor. Buna göre yargılarından hangisi doğrudur diyor. Şimdi yirmi bir Aralık'ta gölge boyu en uzun mu? Evet. Aklıma ne geldi hemen? Dik ışın geldi, yaz geldi, gölge boyu az. Daha sonra ne geldi? Eğik geldi, kış geldi aklıma, gölge boyu fazla. Şimdi yirmi bir Aralık'ta gölge boyu fazla olduğu için bir kış mevsimini mi anlatması lazım? Çizdim, kış. yirmi bir Haziran oldu gördüm, gölge boyu azalmış. Hangi mevsim aklıma geldi? Yaz. yirmi bir Aralık'ta kış mevsimini yaşayan yarım kürem hangi yarım küredir arkadaşlar? Kuzey yarım küredir. O zaman ölçtüğüm sonucun hangi yarım kürede olduğunu buldum mu? Buldum. Bundan sonra bana istediğini sorabilir. Benim için önemli değil. Şimdi yirmi üç Eylül tarihinden itibaren diyor ilkbahar mevsimi sona erer, yaz mevsimi başlar. Bir kere yirmi üç Eylül'de ben kuzey yarımkürede olduğum için ilkbahar mevsimi değil arkadaşlar. Neyin bitmesi lazım? E, sonbaharın bitip kışa girmem lazım diyorum. Bu o yüzden yanlıştır diyorum.
Hocam Fadik şey sormuş.
Evet.
Ekvatorda gece gündüz eşit midir diye. Her zaman için.
Evet. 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 Sadece dik geldi mi ne oluyor? Gölge boyu oluşmuyor. Zaten arkadaşlar yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerini anlata, yani sorunun sana sorabilmesi için ekvatora dik gelmesi gerektiğini ne yapması lazım? Sana söylemesi lazım diyorum. Bir soru daha görmüştüm. Hocam sonbahar ve ilkbaharda gölge boyu nasıl olur demiş. Kaan demiş. Şimdi arkadaşlar sonbahar ve ilkbaharda gölge boylarına baktığımızda ilkbaharda daha dike yakın geliyor. Yani gölge boyu oluşur diyorum. Ama sonbaharda arkadaşlar daha eğik geldiği için sonbaharda daha fazla oluşması gerekiyor. Şimdi bu gölge sorularını çözerken sadece şurada yazdığım notla birlikte arkadaşlar ne yapabilirsiniz?
E, bu soruları rahatlıkla çözebilirsiniz diyorum. Şimdi geldim. Yılın her günü gece gündüz süresi birbirine eşittir. Arkadaşlar bu zaten yanlış bir cevaptır. yirmi bir Haziran'da en uzun gece yaşanır. Kuzey yarımküre arkadaşlar yirmi bir Haziran'da en uzun geceyi değil, en uzun neyi yaşıyor? Gündüzü yaşıyor. Bu yüzden kuzey yarımkürede bulunur demiş. Doğrudur. Kuzey yarımkürede bulunduğunu zaten baştan biliyordum ben. Şimdi bu sorularda arkadaşlar genellikle gölge oluşumu, gece gündüz sıcaklığının farklılığı, mevsimlerin oluşumu, güneşten gelen ışınları farklı alanda almamın tek bir sebebi vardır. O da nedir? Eksen eğikliğidir. Bu yüzden bu soruları çözerken eksen eğikliğini ne yapmamalısın? Göz ardı etmemelisin. İki tane sorumda da arkadaşlar ya da hepsinde de ne yaptım? Yani kendi bilgilerimi kullandım ama soru bana kendi içinde vermiş miydi? Vermişti. Mesela bir önceki üçüncü sorumda ne yaptım ben? Hemen tam tersi dedi. Yani hiç kendi bilgimi kullanmadım. Direkt ters işlemlerini ne yaptım? Kullandım diyorum. Bu yüzden bu soruları kullanırken ne yapıyorsunuz? Ee, sorunu, soruyu okuyorsunuz. Fende soruları okumuyorsunuz. Yani baştaki o verilen bilgi kısmını okumuyorsunuz. Onları muhakkak izleyin. Emre demiş ki like atın. Bence de like atın. Bugünlük fen dersinin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yarın arkadaşlar iklimler ve hava olaylarını işleyeceğiz. Yine sorularımızı daha ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Bugünkü fen dersinin sonuna geldik. Evde kalın. Hoşça kalın.